Dört tane pozitif vakası var burada. Onlar burada tabii e, tedavileri olacak.
on dört gün önce Kenya ve Tanzanya'dan Samsun'a getirilerek buradaki yurtlarda karantina altına alınan iki yüz yetmiş iki Türk vatandaşından iki yüz altmış sekiz alkışlarla memleketlerine uğurlanırken, gurbetçilerden üçünün test sonucunun pozitif çıktığı, bir kişinin ise virüs belirtisi gösterdiği için hastaneye yatırıldığı bildirildi.
Son gruplarımızı gönderiyoruz. Kenya, Tanzanya, e, toplamda iki yüz altmış sekiz e, misafirimizi uğurlayacağız. E, dört tane pozitif vakası var burada. Onlar burada tabii e, tedavileri olacak. E, onun dışındaki vatandaşlarımızı hamdolsun sorunsuz bir şekilde şimdi otobüslerimiz geliyor. Otobüslerime koyup memleketlerine göndereceğiz.
Dezenfekte edilen otobüs ve minibüslerle yaşadıkları şehirlere yolcu edilen vatandaşlar alkışlarla memleketlerine uğurlandı.
Ta havalimanına indiğimiz andan itibaren çok güzel karşılamalar oldu. Ee, gerek buranın müdürleri olsun, gerek işte bize hizmet veren yetkililer olsun. Gayet güler yüzlülerdi. on dört gün süresince yani bir otel havasında geçti. Çok da güzeldi. İstifadeli oldu benim için şahsen. Yani harikaydı, tek kelimeyle çok mükemmeldi.
Cumhurbaşkanımız, reisimiz sağ olsun bize uçak gönderdi. Biz buraya üç yüz kişi geldik. geldik. Burada da çok iyi ağırladılar. Odalarda da çok iyi her şeyimizi hazırlamışlardı, şey yapmışlardı. Ama e, şurada, şurada bir gerçek. Devletimizin ne kadar büyük olduğunu yurt dışına gidip gelmek gelmek gerekiyor ki o zaman anlıyorsun. Çünkü Afrika ülkelerinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne çok büyük sevgi ve saygısı var.
Karantina süresi boyunca hiçbir hizmetten kaçmadıklarını söyleyen İl Gençlik ve Spor Müdürü İsmail Hakkı Kasapoğlu, misafirlerimizi Anadolu kültürü gereğince baş tacı yaparak yedi yirmi dört ekiplerle birlikte herkesin tüm ihtiyacını giderdik dedi.
Elimizden geldiğince Anadolu kültürü gereğince baş tacı yaparak yedi yirmi dört burada ekiplerimizle beraber onların bütün ihtiyaçlarını gidermeye gayret ettik.
Doldurup geçiyoruz hemen.